Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'da bugün görevimiz öğreneceğimiz almak. Demin arkadaşlar şimdi ben e, kutu açıyordum. Açtım. Hemen şey çıktı. Jax çıktı. Şöyle göstereyim. Ha bir de güncelleme geldi arkadaşlar. Bunu da açayım ya. Gözüm kalmaz orada şimdi. Bu süper miydi? Süper ender miydi? Bir bakayım. Ender'di galiba. Süper ender'di. Evet doğru. Şunu şöyle. Görevimiz arkadaşlar. Görevimiz öğreneceğimiz almak gelmiş. Çok az kaldı şeyi. Alayım ben onu. Şöyle. Şunu koyayım. Arkadaşlar onun onu almak için şu tiki on beş şey yapmam lazım. Arkadaşlar her şey değişmiş. Yani her şey değil de bazı şeyler değişmiş. Hem de çok güzel değişmiş. Bak görüntü de böyle olmuş. Güncelleme geldi. Bir de mega kutu geldi. Mega kutuyu açtım. İçinden ama başka hesabımdan çıktım. Max çıktı. Gösteririm onu birazdan. Hadi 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 ya. Öl öl ya öl ya öl ya öl ya. Üf, hadi ya. Aa. Hadi hadi ya. Heh, tamam. Öğreneceğimizi öldüremedim ya. Hadi ya. Çok zor oynamak. Allah. Hadi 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 hadi. Ya bir birinci olsam, bir de beş kupa alsam yetti birini. Yetti yetti ya, tamam tamam ya. Öf ya. dört kaç aldım? Artı beş, tamam iyi. Hadi ya. Bu son el olsun. Birinci olmam lazım. Birinci olmam lazım. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi ya hadi ya hadi. Heh.
Hadi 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 kimse almasın bunu. Hoppa. Hadi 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 hadi. Yavaş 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 hadi. sekiz bit şunu al al al. Beni değil bunu. Hadi ya hadi. Hadi hadi. Allah ya hak. Ya. Öf, bir daha beşinci olalım. Yaptım görevi olur. Yaptım görevi. Hadi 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 hadi. Zaman çok değerli. Hadi ya hadi ya. Haydi haydi haydi. Heh, gösterecektim arkadaşlar. Ay. Şöyle Jack çıktı. Çıkmıştı, göstermiştim. Burası artık böyle isimlerinizi, sonra burası da ismini değiştirme. Sonra burası da normal yani böyle. Allah. Şimdi arkadaşlar dükkandaki yokmuş, tamam. Öğreneceğimizi almam lazım. beş kupa kaldı kaldı. beş kupa kaldı kaldı kaldı. Haydi sekiz bitti. Bit bit bit. sekiz bit öldürmeseydim belki birinci olmuştum. Bak hadi ya, yapma Leon. Yapma. Sakın ha yapayım deme, yoksa yap. Olmaz. Şu öğrencimizi alayım. Jack'i de göstereyim size arkadaşlar ama hadi al şunu da. Allah ya hak. Allah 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 Allah. Eh, tamam tehlike gitti. İyi, tam önünde patladı. Patladı. Allah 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 Allah. Gelme. Gelme buraya. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Ya hayır. Sıfır kupa hadi. Heh sonunda. Allah. Hadi ya.
Son beş kupa, son beş kupa. Bunu da oynayalım. Bundan birinci olursam tamam, garantilemişimdir. Hadi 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 ya. Arkadaşlar hadi hadi. Hadi şuraya da hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 ya. Hah, tamam. Aldım. Kaçırıyorum. Aldım, kaçırıyorum. Va. Agüva. Hadi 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 ya. Uf, çok acıtıyor ya. Acıyor ya. Vurmayın. Allah ya. Üf. Bizim takım tam bir şey çıktı. Allah. Nope. Ben çıkmadım ama. Allah. Ya. Öf ya. Belki kazan. Ö, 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 ö. Öf. Öf. Ay at sandı. Kupa kaybetmek istemiyorum. Yok artık ya. Yok artık. üç kupa kaybettim. üç. üç, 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 üç. üç kupa kaybettim. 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 Sinirim bozuldu. Bir oyun kazanırsam iş bitti. Öğrenci emzi aldı.
Ya. Heh. Böyle takım istiyorum ben. Bir vurdum mu öldürecek. Bak vallahi ateş ederim böyle. Vallahi billahi dedim, vallahi billahi. Vay. Yes, böyle işte. Aa, atarız ya biz böyle. Gol atarız, kesin atarız. Ama böyle gidersek tabii ki. Gitmezsek belki atamayız. Oo, kimse yok. Kimse yok. Hadi hadi hadi. Allah Allah. Tamam. Bitti iş. Bitti iş, bitti iş, bitti iş. Bitti iş. Bitti. Öğrenci emzi aldım. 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 Arkadaşlar. Geliyor. Geliyor ve bas. Öğrenci emzi. Yes, yes be. Aldık. Şimdi emzi bir nerede? Emzi, öğrenci emzi ile bir öğrenci emzile bir oynayalım. Ondan sonra Jack'le oynayalım. Ondan sonra kapatalım videoyu. Allah.
I'm only here for the trophies. Gotta get rid of that smell.
Ya bu ne yapıyor ya? Vallahi vururum ha. Vurdum. Ha, ölürsün. Yaklaşırsan ölürsün. Bak gerçek ölürsün. Bir vururum vallahi. Uçarsın. Bak vur, vurmamı mı istiyorsun lan? Vurmamı mı istiyorsun? İstiyorsun. İstiyor mu? Gerçek mi?
I can finally breathe again.
Hoppa vurduk. Demedik, vurmadık, vurmadık. Tamam tamam. Vurmadık. Vurmadık. Ben. Hadi gel, hadi gel. Hadi gel. Hadi gel, hadi gel. Hadi gel. Haydi gel. Haydi gel. Haydi gel, haydi gel. Haydi gel, haydi tamam. Bakalım. Ne oluyor la?
Tamam, bitti sen. Sen bittin, sen bittin kardeşim. Karşıma hiç. Karşıma çıkma hiç. Kaçsaydı ya. Oha, üç tane içecek var. Enerji içecek. Emze oynadık. Şimdi şeyde kaldım.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Şimdi Jack kaldı. Jack ile oynayalım. Jack, Jack, Jack. Yeni karakter Jack. Haydi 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 haydi. Haydi haydi haydi. Uy, tek attım. Uy. Jack ne yaptın adamları? Şimdi arkadaşlar öbür hesabıma geçeyim. O Max'i, Max'e bakalım. Max. Hadi ben video arkadaşlar geliyor. Max'e bir bakalım. Ya bugün ben çok şanslıyım. Çünkü Max. Allah yanlış bastım. Bu ve Rico çıktı. Şu çıktı. Başka bir şey çıkmadı. Şaşırdım, şok oldum nasıl çıktı Max diye. Max nasıl çıktı dedim. Vallahi billahi çıktı. Aa, değişmiş mi? Çifte kal. Bir kere oynayalım. Sonra videoyu kapatacağım.
Hadi hadi. Allah. Yok artık. üç vurdu. Öldüm. Ya yanına gitme ya. Hü, Allah senin zırtını versin. Neyse arkadaşlar. Videomu burada sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.